Selamlar sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Kasım ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Ayrıca kişisel gezegenleriniz balık burcundaysa siz de dinleyebilirsiniz. Şimdi Kasım ayı sizler için keşifler, böyle kariyer adımları ve içsel büyümekle alakalı bir ay olacak. Özellikle hayatınızdaki büyük resmi görmek, böyle yeni deneyimlerle kendinizi zenginleştirme fırsatları bulacağınız bir ay olacak. Aynı zamanda kariyerinizle alakalı önemli gelişmeler de kapınızı çalıyor. Şimdi ayın başında Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay ile beraber seyahatler, yüksek öğrenim, böyle yabancılarla olan ilişkiler, ruhsal anlamdaki gelişim, inançlarınız, felsefi görüşlerinizle alakalı konular gündeminizde olacak. Eğer bir süredir hayatınızda bazı konularla alakalı yeni keşifler yapma isteği duyuyorsanız bu yeni ayla birlikte belki yeni bir seyahate çıkabilirsiniz, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Hayatınıza çok daha böyle geniş bir bakış açısı kazandıracak inançlar, felsefi görüşler, bunlarla alakalı gündemleriniz olabilir. Bunlarla alakalı bir şeylere başlayabilirsiniz. Bu sizi zihinsel ve ruhsal anlamda büyütecek bir süreç olacak aslında. Ayın ortalarına doğru geldiğimizde ise özellikle yaratıcılığınız ve sosyal çevrenizdeki ilişkileriniz ön plana çıkmaya başlıyor. Sosyal ortamlarda daha aktif hale geliyorsunuz. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yaratıcı projelere adım atabilirsiniz. Bir yandan burada Mars'ın ve Plüton'un da etkisi olacak. Bunlarla beraber tutkularınızı çok daha güçlü bir şekilde ortaya koymaya başlayacaksınız. Projelerde yaptığınız işlerle alakalı şeylerde daha liderlik pozisyonlarında olacaksınız. Aynı zamanda arkadaşlarınızla olan ilişkinizde de dönüşümler, güç mücadeleleri gibi şeyler olabilir. Burada o yüzden dengede kalmaya, böyle bir şeyleri dengede tutmaya önem vermek iyi olacak. Çok da güç savaşlarına girmeye gerek yok. Kariyer açısından açıkçası yoğun bir dönem sizi bekliyor. Burada iş hayatınız ve ev hayatınız arasında birazcık dengeyi bulamayabilirsiniz. İş yükünüz çok olabilir. Bu da evdeki sorumlulukları aksatabilir. Bunların arasında kaldığınız bir süreç olabilir. Hangi alana öncelik vereceğinize en başta sizin karar vermeniz gerekiyor ama burada birazcık zorlanabilirsiniz açıkçası. Bu süreci iyi yönetirseniz de eğer hem işte hem de evde dengeyi yakalayıp çok daha huzurlu ve tatmin bir hayat yaşayabilirsiniz. Bir yandan da sosyal çevrenizden belki de destek alabilirsiniz bu konularda. Belki konuşarak, belki yeni iş fırsatlarıyla beraber bu tarz destekler de karşınıza çıkabilir. Ayın ikinci yarısındaysa bir dolunayımız var. Bu da Boğa burcunda gerçekleşecek bu dolunay. Bu sizin iletişim, seyahatler, yakın çevre gibi konularınızı bu kişilerle böyle yakın çevrenizle olan ilişkilerinizi temsil ediyor. Bir süredir üzerinde çalıştığınız bir fikir varsa bu dolunayla birlikte artık sonuçlanıyor aslında. Aynı zamanda yakın çevrenizde olan iletişimde de özellikle kardeş, kuzen, komşu bu tarz kişilerle olan iletişimde de netleşmeler ve önemli konuşmalar sizleri bekliyor. Daha böyle belki de uzun zamandır konuşmadığınız, netleştirmek istediğiniz, belki de artık İlişkinizi de bitirmek istediğiniz süreçler yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda kısa seyahatler gündeme gelebilir. Eğitimle alakalı, belki yeni dil öğrenmekle alakalı bazı kararlar alabilirsiniz. Aslında daha doğrusu bunları netleştirebilirsiniz, tamamlayabilirsiniz belki de. Kasım ayının sonlarına doğru geldiğimizde ise yine kariyer alanınızdaki hareketlilik devam ediyor. Ama bir yandan da burada artık Merkür Retrosu başlıyor ve bu Merkür Retro sizin kariyer alanınızı etkiliyor. İş hayatındaki geçmiş meseleler yeniden gündeme geliyor. Eski projelerle ilgili bazı revizyonlar gerekebilir. Geçmişte kaçırdığınız fırsatlar tekrar karşınıza çıkabilir. Belki birazcık buralara odaklanabilirsiniz. Ama yine de bu retro döneminde geçmişteki konuları böyle birazcık revize etmek, onlara bakmak çok daha iyi olur. Önemli ve yeni kararlar almamak daha iyi olur. İletişimde aksaklıklar olabilir. Özellikle iş yerinde, kariyer anlamında patronlarla, işte belki babayla, anneyle gibi olan kişilerle, daha otorite olan kişilerle olan iletişimde aksaklıklar olabilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Ayrıca Merkür Retrosu videomda Merkür Retro'nun detaylarını, hangi tarihler önemli, hangi tarihlerde ne yapmak gerekli, ne yapmamak gerekli, işte durağan tarihleri ne zaman, onları zaten Merkür Retrosu'nda paylaşacağım. Oradan dinlersiniz. Son olaraksa böyle ayın sonunda artık Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Bu geçişle beraber de hayatınıza büyük bir motivasyon ve enerji kaynağı geliyor. Bu günlük işleriniz, çalışma ortamınız, bu tarz alanlarda daha fazla efor sarf etmenizi gerektiriyor. Uzun süredir beklediğiniz bir proje, bir iş varsa bu dönemde onu artık böyle yoğun çalışarak belki de başarıya ulaştırabilirsiniz. Ama bu yoğun tempoda sağlığınıza da dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Sevgili balıklar, Kasım ayı sizler için kariyerden kişisel gelişime kadar önemli bir dönemi işaret ediyor aslında. Hayatında böyle yeni deneyimlere açık olduğun, iş hayatındaki dengeyi, ev hayatındaki dengeyi sağlayabildiğin ve her anlamda da güçlendiğin bir ay olacak gibi görünüyor. Gökyüzü aslında sizleri oldukça destekliyor bu dönemde ve bu dönemde atacağınız adımlar geleceğinizi de şekillendirecek adımlar olacak. Zaten haftalık videolarımda çok daha fazla detayına iniyorum. Orada çok daha fazla detayını konuşuyoruz. Oradan dinlerseniz eğer daha fazla bilgiye de ulaşabileceksiniz. Yine yeni ay ve dolunay videoları da aynı şekilde. O yüzden bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve unutmayın ki her yeni gün sizin için bir keşif yolculuğu olacak. Şimdi Kasım ayı olumlamalarına geçelim istiyorum. Bu bölümü bu ay içerisinde dilediğiniz zaman açıp açıp dinleyebilirsiniz. Aklına geldikçe böyle cümleleri tekrar edebilirsin içinden. Bir Kasım ayının enerjisini çalıştıracak bazı olumlamalar beraber söyleyeceğiz şimdi. O yüzden derin bir nefes al ve nefesini bırakırken geçmişi geride bırakmaya ve yenilenmeye niyet et bu ay için. Şu anda ve bu anın içindesin. Bedenin, zihnin ve ruhun tamamen bu ana odaklı. Şimdi hazırsan eğer bu ayın olumlamalarını beraber tekrarlayalım.
Kendimi keşfetmeye, içimdeki güçleri ortaya çıkarmaya açığım. Akrebin dönüştürücü etkisiyle derinlere inmekten korkmuyorum. Her bir kırılma beni daha güçlü bir hale getiriyor. Zorlayıcı duygularla yüzleşmek benim için bir hediye. Çünkü bu duyguların içinden geçerken gerçek özgürlüğümü buluyorum. Bu süreçte kendimi affetmeye, kendimi sevgiyle yaklaşmaya niyet ediyorum. Geçmişin yüklerini taşımanın zamanı geçti. Yeniden doğma gücüne sahibim. Her bırakış yeni bir başlangıcın kapısını açıyor. Ruhumun derinliklerinde saklı olan ışık şimdi parlamaya hazır. Hayatımda sahip olduklarıma şükran duyuyorum. Kendimi dünyaya, doğaya ve bedenime daha güçlü bir bağla sarıyorum. Her nefes alışımda bolluğu, huzuru ve güveni hissediyorum. Hayatın bana sunduğu her şeyi takdir ediyorum. İçsel huzurum her geçen gün artıyor. Hem ruhsal hem de maddi anlamda dengeyi buluyorum. Hayatın döngüsel enerjilerini kabul ediyorum. Her yeni ay ve dolunayla yaşamımda yeni kapılar açılıyor. Hem dönüşüyor hem de kökleniyorum. Hem içsel gücümü kucaklıyor hem de güvenli bir temelde yükseliyorum. Bu Kasım ayında dönüşüme, dengeye açığım. Kendime sevgiyle, sabırla yaklaşıyorum. Evrenin bana sunduğu yeni fırsatları kucaklıyorum. Değişimden korkmuyorum. Çünkü her değişim beni kendime, öz varlığıma bir adım daha yaklaştırıyor. Şimdi ve burada tam olduğum gibi yeterliyim. Derin bir nefes al. Verirken her bir olumlamayı içselleştir, kalbine yerleştir ve artık yeni başlangıçlara hazırsın. Kasım ayı senin için şahane geçsin. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda, haftalıklarda özellikle görüşmek üzere. Hoşça kal. Sevgiler.